Nöroonkoloji Kurulu'nun temel fonksiyonu şu, multidisipliner. Bir hasta için hem tanı hem e, tedavi sürecinin maksimum faydalı derecede yönetilmesi bu kurul sayesinde mümkün oluyor. O E C I akreditasyonu dediğimiz Avrupa Kanser Enstitülerinin de onayladığı tek yer burası.
Hastayı tartışırken son gelişmeler, patolojik tanısı ile ilgili, radyasyon onkolojisi ile ilgili, beyin cerrahisi ile ilgili bütün güncel gelişmeleri de birbirimize aktarabilmekteyiz. Bunlar da gerçekten hem bizim bilgilerimizi güncellenmesini sağlamakta hem de hasta için en iyi kararın verilmesine çok önemli bir faktör olarak ön plana çıkmaktadır. Radyoloji bölümü, radyasyon onkolojisi, medikal onkoloji, patoloji bölümümüz, nöroloji bölümümüz, medikal onkoloji bölümü, beyin cerrahisi ile birlikte bir araya gelip bütün hastaları tartışıyoruz. Bütün hastaları tartıştıktan sonra burada hasta için en olumlu sonuç hangisi olacaksa, cerrahi yaklaşım mı, ışın tedavisi mi, kemoterapi mi, bunları tartıştıktan sonra hastaya en iyi tedavi seçeneği sunmaktayız.
Bölümün bir koordinatörünün olması e, öncelikle tüm planlamalar, organizasyonlar için oldukça olumlu bir avantaj sağlıyor. Her şeyden önemlisi hastalar bizlere güven duyuyor, yapmış olduğumuz işlere güven duyuyor. Ameliyat öncesinde cerrahi bir işlem kararı verildiyse eğer bir hastaya, daha sonra hastalar bana yönlendiriliyor ve gerek ameliyat önceki hazırlıkla alakalı eğitimleri olsun, işte ameliyat işlemleriyle alakalı merak ettikleri sorular olsun, daha sonraki süreçlerle alakalı olsun, her konuda ben kendilerini bilgilendiriyorum. Gerekli tüm işlemlerini organize ediyorum, planlıyorum. Takip süreçlerimizde bilimsel skorlarla sağlıyoruz. Ameliyat önceki süreçlerde ve ameliyattan sonra bir yıla kadar olan o süreçte belli aralıklarla bilimsel skorlamalarla hastalarla aktif olarak görüşüyoruz. Yani yedi yirmi dört ulaşabilecekleri bir iletişim ağlarımız mevcut. Her şeyden önemlisi hastalar bizlere güven duyuyor, yapmış olduğumuz işlere güven duyuyor. Bizlere ulaşabilir olmak çok güzel bir şey ve her zaman sürekli iletişim halindeyiz kendileriyle.